Zağnospaşa Ortaokulu olarak böyle anlamlı bir çalışmanın parçası olmaktan ve elli ikinci serginin ev sahipliğini yapmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Sergimizin tanıtımı, yöresel lezzetlerin ikramı konularında bizden desteklerini esirgemeyen Altıeylül Belediye'mize teşekkür ederim.
Eğitim bizim her şeyimiz. Eğitim olmadan, kültürümüz olmadan, bizi biz yapan değerler olmadan bir hiçiz. Bir toplum kültürüyle, inançlarıyla, geçmişiyle ve değerleriyle varsa vardır, yoksa hiçbir mana ifade etmez. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bin yıllık geçmişi olan bir devlet, hep kültürünü, inancını, öz değerlerini yaşayarak gelmiştir ve bundan sonra da yaşamaya devam edecektir. Tabii bugün burada otuz altı tane Avrupa ülkesi, altı tane de Avrupa dışındaki ülkelerin E-Twinning web portalında okullar arası işbirliği, diyalog ve kültürlerin birbirini tanıması açısından yapmış olduğu bir etkinliğin Balıkesir ayağını gerçekleştiriyoruz.
Burada katkısı olan başta Sayın Valimiz olmak üzere belediye başkanlarımız, Milli Eğitimimiz ve tabii ki özelde de Zağnospaşa Ortaokulu bu projenin evet e, ayağını yapıyor, bu projenin yükünü üstleniyor. Ben emeği geçen herkesi yeniden kutluyorum. Tabii bizim kültürümüzde Yunus Emre ne diyor? Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz diyor. Evet, işte bu programların amacı da o. Tanış olmak, kültürleri paylaşmak ve kaybolan kültürlerimizi, örf, adet, gelenek ve geleneklerimizi gün yüzüne çıkararak yeniden var olmanın ve devam edebilmenin temellerini atmış oluyoruz. Ben tekrar emeği geçen herkesi kutluyorum. Tüm katılımcıları sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. seksen bir ilde gerçekleşen bir proje bu. İnşallah diğer ayaklarında da bu projeyi yürüten arkadaşlara başarılar diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Bizim temelimizde kültür vardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunda Türk kültürü vardır. İşte kültürle ilgili bir etkinlik vesilesiyle bu güzel salonda beraberiz. Ben bu güzel projeyi hazırlayanları, gerçekleştirenleri, sergiyi hazırlayanları öncelikle kutluyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Balıkesir'de yapılan bu etkinlik bence önemli bir etkinliktir. Türkiye çapında yapılan bir etkinlik olduğunu da öğrenmiş olduk böylece.